Hoş geldin. Ben Evrenin Sırları, bu kanalda ruhsal uyanış, enerji, farkındalık ve içsel yolculuk üzerine videolar paylaşıyorum. Bugün seninle çok merak edilen bir konuyu konuşacağız. Üçüncü göz nedir ve nasıl açılır? Eğer bu yolculuğa hazırsan, başlıyoruz. Üçüncü göz, bedenimizdeki altıncı çakra olan alın çakrasıdır. Sanskritçe adıyla Ajna çakra, sezgisel algıyı temsil eder. Fiziksel olarak beynimizin tam ortasında yer alan pineal bez ile bağlantılıdır. Bazı insanlar üçüncü gözü, içsel rehberimiz ya da ruhsal gözümüz olarak da tanımlar. Bu gözle sadece gördüğümüz dünyayı değil, sezgisel olarak algıladığımız şeyleri de görmeye başlarız. Mesela, insanların enerjisini hissedersin. Henüz olmamış şeyleri rüyanda görürsün. İçinde güçlü bir bilme hissi olur. Bunlar üçüncü göz aktivitesinin belirtilerindendir. Unutma, üçüncü göz açmak bir süreçtir. Zorlamaya gerek yok. Zaten olması gereken zamanda açılacaktır. Sen sadece hazır ol. Eğer bu video sana bir şeyler kattıysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda üçüncü göz açılma belirtilerini detaylıca konuşacağız. Işığın bol olsun.